Çok güzel. Discord. Discord'da toplanmamız lazım. Kordi bir gel bakayım bir Kordi. Kordi.
Tukan abi.
Bu konu hakkındaki fikrin ne kardeşim?
Abi yıllar süren bir hayal vardı, hatırlar mısın?
Ne hayali?
Bak orada aşağı kaydır. Uzun bir Alman bayrağı şeridi var.
Tamam.
Onun ortasında Avrupa Birliği'nin sembolü var.
Tamam.
Artık Avrupa Birliği'ne girmemizin vakti geldi. <laughs> En azından bu şekilde olsa olmaz mı?
Global bir kriz çıkarmayalım. <laughs>
Bizim yüzümüzden almıyormuş bizi.
Bizim yüzümüzden haftaya şov habere çıkmayalım. <laughs> Bunlar şakaya gelecek şeyler değil. Ve işte o anlar. Arkadaşlar hep beraber haberde düşünsene bizi. <laughs>
Savaş suçlusu sayılıyoruz böyle, elimizde kelepçeler, mahkemede bize bu yayını izletiyor.
30 bin kişi düşse dizilmişiz adliyeye amına koyayım. <laughs> Hepimiz orada. Abi yarın yayın açacağım mı oğlum, kısmet.
Oğlum hayır yapmayın lan, salak mısınız? Dalga geç.
Hayır hayır hayır, ne yapıyorsunuz? Hayır. Yapmayın yapmayın. Buraya dokunmayın. Durun. Arkadaşlar.
Şaka yaptım arkadaşlar.
Bakın piksel hakkınızı öldürmeyin. Bir durun. Ne olur bir durun. Durun durun durun. Bir dakika durun. Arkadaşlar harcamayın ya, dur eğleneceğiz. Bir durun. <laughs> Amına koyayım şu an.
Arkadaşlar sesli düşünüyorduk, daha karar vermedik.
Ses. Dur dur dur. Bir dakika sakin nefes al. Bu troll yapış ağır, bu bizlik bir şey değil. Sorumluluk bana ait değil. Kordi!
Bana da değil, bana da değil, bana değil. Ben de bir şey yapmadım abi. Ben sadece sesli düşünüyordum.
Yok yok dur dur. Hayır, arkadaşlar şu Avrupa Birliği'ne bir dokunmayın, harcamayın diyorum. Yenge hiçbir şey silersin abi. <laughs> Böyle bir şey yok oğlum ya. Bak şu an Türk bayrağını bozmaya çalışanlar var. Siz burayı doldu. Siz burayı koruyun arkadaşlar şu an. Şu tarafa bakmayın. Tamam mı?
Evet bak şey olarak bozuyorlar bu arada abi. Bazıları kırmızı basarak bozuyor. Hani şekli bozuyor, onlara da dikkat edin.
Evet evet bak. Burayı bozmayın. Buraya dokunmayın. Şurayı koruyun abi. Bu önemli. Kalp